Fatır Suresi 29. Ayet. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yetlûne kitâballâhi ve ekâmu's-salâh ve enfekû mimmâ razaknâhum sirran ve alâniyeten yercûne ticâreten len tebûr. Allah'ın kitabını okuyanlar, namazı hakkıyla ifa edenler ve kendilerine nasip ettiğimiz imkanlardan gizli ve aşikar olarak infak edenler, zarar ihtimali olmayan bir ticareti umabilirler. Yunus Suresi 57. Ayet. Ya eyyühen nâsu kad câetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun limâ fis-sudûr ve huden ve rahmetun lil müminin. Ey insanlar! İşte size Rabbinizden bir öğüt, gönüllerdeki dertlere bir şifa, müminlere doğru yolu gösteren bir hidayet ve rahmet geldi. İsra Suresi 82. Ayet. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Biz Kur'an'dan öyle bir şey indiriyoruz ki, o müminler için bir şifa, bir rahmettir. O zalimlerin ise ancak ziyanını artırır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular.
Kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa onun için bir iyilik sevabı vardır. Her bir iyiliğin karşılığı ise 10 sevaptır. Ben size elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Bilakis elif bir harftir, lam bir harftir, mim de bir harftir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Kur'an'ı gereği gibi güzel okuyan kimse, vahiy getiren şerefli ve itaatkar meleklerle beraberdir. Kur'an'ı kekeleyerek zorlukla okuyan kimseye ise iki sevap vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Kur'an okuyan mümin portakal gibidir. Kokusu hoş, tadı güzeldir. Kur'an okumayan mümin hurma gibidir. Kokusu yoktur, tadı ise güzeldir. Kur'an okuyan münafık fesleğen gibidir. Kokusu hoştur fakat tadı acıdır. Kur'an okumayan münafık Ebu Cehil karpuzu gibidir. Kokusu da yoktur, tadı da acıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, demirin paslandığı gibi kalpler de paslanır buyurdu. Cilası nedir ya Resulallah diye sorulunca, Kur'an okumak ve ölümü hatırlamaktır buyurdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Kur'an okuyun. Zira Kur'an onu okuyanlara kıyamet gününde şefaatçi olarak gelecektir. Evlerinizde çok çok Kur'an okuyun. Çünkü Kur'an okunmayan evde hayır az, şer ise çok olur. Ve o ev halkı daima sıkıntılı ve huzursuz olur. Kalbinde Kur'an'dan hiçbir ayet bulunmayan kimse harap olmuş bir ev gibidir. Kur'an apaçık bir nur, hikmet dolu bir zikir ve en doğru yoldur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Sizden birisi Rabbi ile münacat ve mükaleme isterse, yani ona yalvarıp onunla konuşmayı arzu ederse, samimi bir kalp ile Kur'an okusun.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular: Kur'an okunan evin hayrı çok olur. O ev içindekileri sıkmaz. Melekler oraya toplanır, şeytanlar oradan uzaklaşırlar. Kur'an okunmayan ev içindekilere dar gelir, sıkıntı verir, bereketsiz olur. O evden melekler uzaklaşır ve şeytanlar oraya doluşurlar. Ra'd suresi 28. ayet. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ أَلَا بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. İman edenlere gelince onlar Allah'ı anmakla kalpleri huzura kavuşanlardır. Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur.